Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Red Ball dört oynuyoruz. Red Ball dörde başlıyoruz arkadaşlar. Birinci bölümden başlayacağım bugün. Çok güzel oynayacağıma inanıyorum. Ne kadar neşeli kırmızı toplar var burada. Bir tanesi köşeli bir şey olmuş. Hem galiba kare arkadaşlar. Hemen oyunumuza başlayalım. Saçma saçma şeyler izlemeye gerek yok. Yıldız yıldızları alıyorum arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş tıklaya tıklaya gidiyorum. Evet. Ee, inşallah birinci bölümü çok hızlı bir şekilde geçeceğiz arkadaşlarım. Bu yıl geçeceğimizi tahmin ediyorum. Ee, başaracağız inşallah. İnşallah karşıma zorlu şeyler çıkmaz çünkü öcüler çıkınca çok korkuyorum. Aha, bu beni zorlayacak biraz. Hmm, burada nasıl bir şey yapabilirim? Yukarı çıkmam gerekiyor. Bu kadar zor oyunda olmaz ki kardeşim. Ben burada ne yapayım? Allah'ım, iyice saçmalamışlar ya.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Neyse bari ikinci bölüme geçeyim arkadaşlar. Birinci bölümü geçemedim. Böyle saçma Red Ball mu olur? Tamam, gidiyoruz. Yavaş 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 yavaş. Allah. Ha, biri engel çıkıyor karşıma.
Aa, kulakların çok iyi ama maalesef beynin yok.
Hadi. Hadi. E böyle saçma iş mi olur? Ben buradan buraya nasıl zıplayayım? Allah Allah. Bu kadar zor oyun görmedim hayatımda ya. Şuradan bir hızda geleyim. Yok arkadaş.
Beni çıldırtmak mı istiyorsun sen?
Buradan mı zıplayacağım? Şöyle bir deneyeyim. Sonunda be. Anam anam, o ne o ne o ne o ne o ne. Ay, öcü geldi. Bu benim pataklar arkadaşlar. Bu ne? Anam anam anam. Aldı canımı. Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün karşınızda profesyonel bir Selami var. Red Ball oyuncusu var. Red Ball'u profesyonel bir şekilde oynamaya geldik arkadaşlar. Hiç zaman kaybetme. Seri bir şekilde Red Ball'umuzu oynayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki benden profesyoneli yok Red Ball'da. En mükemmel, en profesyonel benim. Çok hızlı bir şekilde hiç zaman kaybetmeden, Ee, hiç kalp kaybetmeden mükemmel bir şekilde Red Ball'u bitirme potansiyeline sahibim arkadaşlar, biliyorsunuz. Yani daha fazla övünmeme, kendimi anlatmama e, gerek olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Geride yıldız da bırakmam. Yani Mükemmellik ya. Ne diyelim ki arkadaşlar. Kes kes burayı kes abi. Bu, bu, burası olmadı ya. Evet, gördüğünüz gibi hiç kalp kaybetmedim arkadaşlar. Bunların ben canlarını okurum, canlarını.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şu diğer tarafa geçelim. Dostum kaçmasana benden, artist çirkin. Şimdi diğer tarafa geçiyorum arkadaşlar, iyi izleyin. Abi ne saçma oyun, kes buraları ya. Habire ölüyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü bölümde kaldığımız yerden hiç kalp kaybetmeden devam ediyoruz. Biliyorsunuz. Abi yok yok, kalp kaybetmemem gerekiyor, kes buraları. Arkadaşlar biliyorsunuz üçüncü bölüme hiç kalp kaybetmeden devam ediyoruz. Profesyonel bir şekilde kafalarını uçuyorum, yıldızlarımı alıyorum ve taşımı fırlatacağım arkadaşlar. Yani ne diyebilirim ki profesyonellik, keşke siz de böyle profesyonel olsaydınız da böyle hızlı bir şekilde geçebilseydiniz ama maalesef yani herkes profesyonel olamıyor arkadaşlar. Keşke siz de hiç kalp kaybetmeden geçebilseniz bu Red Ball'u. E zor biraz, tabii ki zor. Ben yıllarımı Red Ball'a harcamış birisiyim. YouTube videolarıma bakarsanız belki bin beş yüz tane Red Ball videosu vardır.
Selami kanalında toplam on beş Red Ball videosu vardır.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, Red Ball dört videoma hoş geldiniz. Red Ball dördü hacklemeye geldim. Hacker Selami geldi. Geç geç geç, hızlı hızlı uçarak uçarak gideceğiz. Neymiş? Noob'lar varmış da prolar varmış. Siz görmediniz hacker'ı galiba arkadaşlar. Ben bir yazılım yaparım var ya, bu oyunu mahvederim he. Canımı sıkmasınlar benim. Gelin bakayım, hayırdır size, ne oluyor? Ne oluyor? Mevzum var kardeşim burada, mevzum var ha. Ha, mevzum var, böyle patlatırız seni. Sen hayırdır hacker'a bulaşıyorsunuz ha? Biz piyasada yokken çok YouTuber'lar türemiş. Neymiş noob selami, neymiş pro selami. Hayır, asıl selami hacker selami arkadaşlar.
Kes kes buraları kes. Buraların böyle olmaması gerekiyor. İyi bakın bakın bakın. Hackerlığıma bakın, hackerlığıma bakın. Uçsun bu Red Ball.
Ağlama hadi oyna.
Yıldızı alamadım ya. Geliyor. Hacker Selami geliyor. Bu kadar arkadaşlar. Bakın seviye dörde geçtim. Buraları da alt üst edip alırım var ya, herkesin aklını alırım. Ayıptır söylemesi. Keşke herkes benim kadar iyi oynasa Red. Allah abi can kaybetmememiz gerekiyor. İnşallah siz de bir gün benim kadar iyi oynarsınız arkadaşlar. Şimdi bakın buradan diğer tarafa hackleyeceğim, oyunu hackleyeceğim, gidiyorum. Haydi Allah'a emanet olun. <laughs> Nasıl gittim ama.